Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle beraber kedi oyunu oynuyorum. Merhaba babaanne. Şimdi sıradaki örnek bir. Arkadaşlar, biz önceki bölümde bu görevi yaptık. Yani şimdi tekrar video izlemek istemiyorum aslında. Ama sizin için izleyeceğim. Bir dakika. Ses çok açık mı? Sesini kapatıyorum beni rahat duyun diye. O zaman durduruyorum çünkü video gerekiyor. Evet. Şöyle. Tamam. Ne diyor? Ocağı mı aç dedi. Galiba ocağı aç dedi. Merhaba. He. Bir dakika, ben balık yiyeceğim. Evet, şurada balık vardı. Şuraya atlayalım, mükemmel bir yeteneklerimizle. Ah. Patla pis balon. Aa. Heh. Ya Allah'ım. Allah'ım. En azından bu reklam 10 saniye. Evet, son. Ve mission complete. Evet, şimdi şunu kapatacağım. Bunu da kapatacağım şimdi. Evet, şimdi yemek yap diyor ama yine patatesler ve bunlar niye burada? Nasıl açacağız ki bunu? Nereye gitti?
Ha! Bir dakika, muhtemelen böyle. Evet. Anladım dostum. Bunu alacağım. Ah. Yıkıyoruz. Tamam, yıkadık. Allah. <laughs> Attık. Babam telefonla konuşuyor. Bura. Bıraktık. Gider misin? Evet. Bir 10 saniye daha bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ama oyun çok eğlenceli. Reklamını yapmıyorum ama gerçekten eğlenceli yani. Şimdi burada. Allah. Nasıl doğrayacağız? Böyle mi? Huha. Hayır hayır, patatesler gelin buraya. Bıçak dur. Şimdi bunu buraya koyacağım. Bıraktık. Ya bırakamadım. Hı? Alalım. Allah. Babaanne yemek bile ben yapıyorum ya. Kimle konuşuyor acaba?
Abi çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim. Ya nereye gidiyorsun? Annem de telefonla konuşuyor. Anneannemle konuşuyor kesin. Şimdi arkadaşlar öyle basit bir... Oh iyi ki üstüne doğru gelmedik çünkü beni tavalarda tavayla kovalıyor deli kadın. Bu saatlerde genellikle bizi anneannem alır. Veya biz onu. Balık. Gel buraya. Birazcık uzattım. Seni de şuraya koyacağım. Yakıyorum. Tamam, yemeğimiz hazır. Şimdi bunu kapatalım. Uhu. Bıraktık. Şimdi buradan kupamızı aldık. Ne kadar akıllı bir kediyim ben. Ben gerçekten çıldıracağım artık. Gerçekten çıldıracağım yani. Burnum da tıkandı. Ya ne diyorsun be kadın? Kadını anlayan nasıl anlıyor acaba? Yes, Allah'ım artık 10 saniyelik reklam geliyor. Bir tane YouTuber var. Foot Crush diyor. Ben de onu izliyorum. Futbol şeyi böyle. Böyle aman tanrım. Böyle yapıyor. Suyumuz doldu galiba.
İçelim şöyle. Oh tamam. Şimdi babaannenin bize attığı bakış. <laughs> Şimdi bunu yiyelim. Ham nem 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 yedik. Ne? Tavuk mu?
Hadi gelin birlikte yalancılar
Free Play'den nefret ediyorum. Hiç de sevmiyorum. Durduruyorum. Evet. Buzdolabı burada. Muhtemelen tavuk. Evet evet evet. Bu arada şunları kırma görevimiz vardı değil mi bizim? Tavuklar burada. Tavuklar var. Düşmek istemiyorum. Birazdan babaanne gelecek çünkü. Babaanne yürüyüp gider misin? Burada kendime yemek hazırlıyorum. Evet tava. Balık. Git. <laughs> Tavayı aldık. Bu sefer buraya koyacağım. Tava. Tava öldü. Hayır hayır tava. Heh. Alalım. Bir tane yeter. Aa, kuyruğum yanıyor. Yanlışını açtık. Patatesler yandı. Değilmiş. Tavuğumuz pişiyor. Kafamız rahat gidiyor. Tavuk varsa beynimde. Bıcı bıcı. Aa, kuyruğum yandı ve bir play reklamı tekrar geldi. Kuyruğum yanıyor. Tavuğu ben gerçek hayatta o kadar çok seviyorum ki arkadaşlar. Özellikle tavuk kanat. Of. Hı. Git buradan.
Sen de git. Bir dakika. Allah. Kuyruğum yanıyor. Şu pissin geliyorum. Evet arkadaşlar, kafama tava yedim. Bu videoluk bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.